Bu sefer bitti hocam. Elimden kimse alamayacak onu.
Tabii canım tabii, ben de izin vereceğim buna.
Yok hocam, bu sefer farklı. Onunla benim aramda. Ya çözülecek ya çözülecek.
Oğlum manyak manyak konuşma. Ne, ne, ne yapacağız yani? Birbirinizi mi öldüreceksiniz? Yarına kadar hiçbir şey yapmayacaksın. Duydun mu beni?
Duydum.
Fırat.
Derdi neymiş bu sefer?
Ceren'i benim ittiğimi zannediyor.
Of.
Ya hocam bahanem yok ona. Manyağın teki.
Ya her şey benim yüzümden oluyor. Ben ben nasıl çözeceğim bu sorunu bilmiyorum ya.
Hayda Ceren'cim yapma ne olur.
Ceren bak seninle ilgisi yok. Onur'u en iyi sen tanıyorsun. Hasta o çocuk. Hocam yetişemeyeceğiz.
Yetişeceğiz yetişeceğiz. Hani yetişemezsek o Onur bana bırakın zaten.
Ya bunu ittirsek daha hızlı gideriz söyleyeyim.
Ay Burak Bey sırası mı şimdi yani, Allah aşkına yapmayın. Hadi kızım ya.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Nizam Bey ıslah evinin baş gardiyanı. Bugün olanlarla ilgili bizden bilgi almak istiyor. Şimdi Fırat mahkum olduğu için normalde dışarı çıkması yasak. Sizin vereceğiniz bilgiler doğrultusunda Fırat hakkında rapor tutup tutmayacağına karar verecek.
Ben düştükten sonrasını hatırlamıyorum. Zaten gözümü açtığımda da buradaydım.
Seni kimin getirdiğini görmedin yani.
Ee, biz hastaneye geldiğimizde İnci Hanım ve neydi o çocuk? Fırat hastanedelerdi. Beraber getirmişler kızımı.
İspatınız var mı?
Nizam Bey ne ispatı? Aile sözü beyan veriyor işte.
Şüpheli bir durum ama.
Bak ya. İlla kurcalayacak. Dayanamaz çünkü. Ya Fırat çıkış saatinde okulda mıydı? Okuldaydı. Şimdi ıslah evinde mi? Evet. Yani neyi kurcalıyoruz artık, kapatalım gitsin konuyu, gayet açık.
Ceren'in Fırat'ı korumadığını malum.
Beyefendi, benim kızım o çocuğu tanımaz bile. Neden korusun? Olan neyse onu anlattık.
Babanın haberi yok anlaşılan.
Neyden haberim yok?
Birkaç gün önce kızınız gecenin bir vakti ıslah evine geldi.
Ne?
Ne diyorsunuz siz? Kızımın ne işi olur orada?
Fırat'a ders kitapları getirdi.
Sadece Fırat'a değil, diğer arkadaşlarıma da götürdüm aynı kitapları ben.
Nizam Bey, o konuyla bizim konumuzun hiçbir alakası yok. Bu kadar insan Fırat hastanedeydi diyorsa Fırat hastanedeydi. Bence bu konu kapandı. Ben zaten sizin müdürünüzle de konuşup gerekenleri ona anlatırım. Siz görevinizi yaptınız. İyi akşamlar.
Dur, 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 dur. Dur bir dakika. Nasıl birisin sen ya? Kızlara kitapları kendi ellerinde verirken erkekleri sabaha kadar soğukta bekletiyorsun. Sonra geliyorsun diyorsun ki hadi şu Peri için bir şeyler yapalım. E şimdi de Ceren'i ailesine karşı zor durumda bırakıyorsun. İyi misin kötü müsün? Böyle ortada oynama. Ne sen seç tarafını ya.
Bir daha bu çocuklar dışarı adım atsın. O zaman anlarsın tarafımı.
Ben seni anladım, anladım da sen daha kendini anlamamışsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.